Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars Rap şarkısı yüzde yüz Laz Ali'ye ait olan ve kanalı da bu olan, istersen abone olabilip bildirimleri açabilirsiniz. Bu videodan bir beğeni bekliyorum. İsterseniz videoya geçelim.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Çalıda pusan bir öküz bulu var. on dakikadır bekliyor lan usul usul mal. Noob kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu pemi keseyim sonra gelecek sıran. Tam pemi keserken Piper vurdu yandan. Canım beş yüze düştü, bul gördü uzaktan. Bul ultiyi attı, çok ölümcü bir andı. Vardı bende yara bandı ve de pompalı. Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt bro. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Pay to win oyun değil bu, merak etme, çaba sarf et. Ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet. Kutulardan çıkan taşla al Spike'a bir kıyafet. Çıkar bütün efsoları kuranlarla dev aşiret. YouTube'daki videolarımı izlemeden sakın geçme. Abone ol bence, rakip var mı sence? Leon gibi yüce, Spike gibi devce, Crow gibi rakipsizim, rakip var mı sence? Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım. Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, öldü benim Spike'ım.
Evet, Laz abimizin videosu bitti. Şimdi de ondan sonra sevdiğim Garloş'a geçiyoruz. Bunun da videosunu beğenip abone olmayı unutmayalım. İsterseniz şarkıya geçelim. Yani videoya.
Bak Brawler geliyor Barley ile, alayınızı tekliyor, oyun için lazım azıcık emek. Herkes istiyor Rosa'yı görmek.
Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum taşak forever. otuz güne size ancak game over. Ben şu an üç bin kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Eğer oyunda var ise hile, koy pop işine, al hepsini diye. Baktın Batuhan Y T B mi geliyor? E sana ancak ölmek düşüyor. Şu an üç bin kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Yor oyuna güncelleme, nooblar o zaman size güle güle. Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum taşak forever. otuz güne size ancak game over. Ben şu an üç bin kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum taşak forever. otuz güne size ancak game over.
Şşt, bak Brawler geliyor Barley ile, alayınızı tekliyor, oyun için lazım azıcık emek. Herkes istiyor Rosa'yı görmek.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Güle güle.